Arkadaşlar bugün sizlere minecraft Pocket Edition olacak mı arkadaşlar, onu deneyeceğim. En son Google Play'de video şey e, program şey indiremiyordum. E, şimdi belki Minecraft açılır arkadaşlar. Minecraft minecraft Pocket Edition yazıyor ama. E, heh, bir sürü Minecraft Pocket Edition çıktı arkadaşlar. Ben Minecraft Pocket Edition yazan olanına. Bazen dikkat edin, demo falan yazsa hemen kötü olur arkadaşlar. Size söyleyeyim, demo çünkü berbat. Dur bekleyin diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Minecraft'ta bunlar yapılıyormuş. Minecraft Pocket Edition'da gördüğünüz gibi villa, her şey yapılıyor. Tarlanız, e, mağara, survival'da hayatta kalmak için şeyler falan yapılır. E, biliyorsunuz benim Survival Craft videom var. Onu e, izleyin. Ben şey arkadaşlar ben Survival Craft'ta bayağı zor oynuyorum arkadaşlar. Size söyleyeyim onu da. Neyse. E, çünkü bilgisayarda zor oynanıyor. E, ondan e, ondan e, bazen oynayacağım arkadaşlar. Bir tane bölüm oynamıştım. Onda e, ne oldu? E, öldüm arkadaşlar. Bu her yerim buz tuttu, öldüm arkadaşlar. Vallahi ne kötüydü. Bölümü sildim. E, arkadaşlar ben Krat abi de ha, neyse yok yani. Bekleyelim. Arkadaşlar belki küfür edebilirim. E neyse videodayım zaten, küfür etmeyeceğim. Tek küfürlü videomda ettim. Onun niye mi? İnşallah açılır arkadaşlar. Dur dua edelim. Ne yazıyor? <gasps> Amına kodum orospusu. Öf öf. Hep amına kodum orospusu diyeceğim arkadaşlar galiba. Dur bir daha geleyim. Evet arkadaşlar, bunda bir şey lazım. Ben sileyim şunu. Arkadaşlar belki block luncher ile ilgili bir ilişkisi vardır. Benim aklıma öyle bir şey geldi. Dur sil ya silmemiştim neyse. Arkadaşlar ben e, block luncher yüklediğimde video baş